Hepinize yeniden merhabalar. Hoş geldiniz yayına. Umarım iyisinizdir, keyfiniz yerindedir. Bugün yine birlikte yeşil bir yolculuğa çıkacağız. Özellikle yeşil yörelerden köy evi ilanlarını sizlerle paylaşacağım. Son zamanlarda paylaşılmaya değer bir yer bulmak oldukça zor, fiyatlar bir hayli yükselmiş durumda. Özellikle ilan fiyatı düşük diye çok fazla yıkık dökük harabe yerleri artık yayına almamaya özen gösteriyorum. Yayın esnasında yine sizin görüşlerinizi, yorumlarınızı videonun altına bekliyor olacağım. Yayının başında beğene tıklarsanız sevinirim. Hadi başlayalım. Bugün ilk olarak Manisa'ya gidiyoruz. Manisa Gördes Kıymık Mahallesi'nden 645 bin liraya satışa çıkartılmış bir köy evi, başlığında sıfır tadilatlı denmiş içerisi. Hemen fotoğraflarına bakalım beraber. 645 bin lira satış fiyatı sizce nasıl? Buraya verilir mi? Fiyat performans olarak başarılı mı? Sizin de görüşlerinizi videonun altına bekliyorum. Böyle bir manzarası var gördüğünüz gibi, yeşil bir yöre. Penceresinden de manzarayı görüyoruz. Evin içine geçtik. Başlığında da belirtildiği gibi evin içi, odaları tadilatlı durumda. Manisa Gördes Kıymık Mahallesi'nden bir köy evi. Mevkiyi bilen izleyicilerim varsa videonun altına yazarlarsa hep beraber bilgilenmiş oluruz bu arada. Gördes Kıymık Mahallesi civarları nasıl bir mevkidir, muhit nasıldır, burada yaşanır mı, yatırım için uygun mu, buraya para harcanır mı? Bilenler yorumlara yazsınlar. Evet, evin içini gördük. Tapuda da Kargir ev olarak kayıtlıymış. Tapu Kadastro Genel Müdürlüğü web sitesinde ve tapu alanı da 87 metrekare olarak görünüyor. Yapının dışarıdan görüntüsü de böyle. Taş bir yapıya bitişik durumda ama o yapı nedir? Bununla alakalı bir bilgi verilmemiş. Tekrar şu manzarayı görelim ve detaylarına bakmaya devam edelim. İlan tarihi 1 Haziran 2024. Oda sayısı 1+1 denmiş. Emlak ofisinden verilen bir ilan, kullanım durumu boş. Bir video da var. Videoya da hemen bakalım.
İşte olan oraya diyor, oraya diyor, olan burayı şey yapmıyor. Ondan sonra öyle.
Odaları gezecek şimdi kamerayla. Videoda fotoğraflardan gördüğümüz farklı bir şey aktarılmamış.
Videosu da böyleydi. Açıklama kısmında 87 metrekare kargir ev vasıflı, içi sıfır tadilat yapılmış, masrafsız, elektrik ve suyu vardır denmiş. 1+1 oda sayısı, mutfağı ayrı bilgileri eklenmiş. Harita üzerinden hemen konumuna bakalım. Manisa Gördes, Kıymık Mahallesi neredeymiş? Manisa'nın kuzeydoğusunda kaldığını görüyoruz. Evin konumunun. Biraz daha yaklaşalım. Evin olduğu yerde en yakın sağlık birimi yaklaşık 3.7 kilometre mesafede görünüyor haritaya göre. 2,5 kilometre mesafede de bir ilkokul var. Gördes merkeze 12 kilometre mesafe mevcut. Orada devlet hastanesi de mevcut görünüyor. Ve son olarak denize mesafeye baktığımızda buradan denize mesafe 120 kilometre civarında. Ve emlak endeksine baktığımızda bu bölgedeki evlerin son bir yılda %54 oranında değerlendiğini görüyoruz. Fiyatların artış gösterdiğini görüyoruz. Manisa Gördes Kıymık Mahallesi'nden yemyeşil bir bölgede 645 bin liraya tadilatlı bir müstakil ev, bir köy evi, emlak ofisinden verilen bir ilan demiştim. İlgilenenler için ilan sahibinin telefon numarası 0543 114 12 86. Yine ilgilenenler için ilanın linki videonun altında açıklama kısmında olacak. Şimdi yine Manisa Gördes'teyiz. Aynı ilçedeyiz. Bu kez Yakaköy Mahallesi'ne gidiyoruz. Gördes'in 890 bin liraya satışa çıkartılmış 589 metrekare arsa içinde bir köy evi denmiş. Hemen fotoğraflarını görelim. Yine yeşil bir konum. Manisa Gördes'te ilanın başlığında 589 metrekare arsa denmiş. Evi arsasıyla beraber görüyoruz. Yine arkasına doğru da arsa uzanıyor anladığım kadarıyla. Bol bol ağaç da mevcut. Önünden de yol geçiyor. Evet, bahçesine indik. Yapının dışarıdan görüntüsü de böyle. Evin içinden görsellere de geçtik. Bazı bakım, iyileştirme çalışmaları yapılması gerekiyor gibi görünüyor bu evde.
Fotoğraflar böyleydi. Bir kez daha arsasıyla beraber bu fotoğrafı görelim ve detaylarına bakmaya devam edelim. 890 bin lira satış fiyatı demiştim. İlan tarihi 2 Haziran 2024. Manisa Gördes Yakaköy Mahallesi'nden bir köy evi. Oda sayısı 2+1, kat sayısı 2 olarak girilmiş ilana. Isıtma soba, kullanım durumu boş, emlak ofisinden verilen bir ilan. Evin altında deposu varmış. Oturulabilir durumda bilgisi verilmiş. Samimi, sıcak insanların yaşadığı, ilkokulu, bakkalı, kahvehanesi aktif olan bir köy bilgilerine yer verilmiş açıklama kısmında. Harita üzerinden konumuna bakalım. Az önce Gördes'in Kıymık Mahallesi'ne gitmiştik. Bu kez Yakacık Mahallesi'ne bakacağız. Yakacık Mahallesi Gördes merkeze sanki daha yakın gibi. Hemen hemen aynıymış. 12-13 kilometre mesafesi var Gördes merkeze. Evin olduğu yere 150 metre mesafede oldukça yakın bir aile sağlığı merkezi görünüyor. Ve yine oldukça yakın 40 metre mesafede hem ilkokul hem de ortaokul mevcut. Buradan denize mesafe ise 100 kilometre civarında. Evet, Manisa Gördes Yakaköy Mahallesi'nden yine yeşil bir lokasyonda 890 bin liraya bir köy evi, genişte bir arsası var. Emlak ofisinden verilen bir ilan, ilgilenenler için ilan sahibinin telefon numarası 0543 114 12 86. Şimdi Balıkesir'deyiz. Balıkesir Kepsut Yaylabaşı Mahallesi'nden 1 milyon 230 bin liraya satışa çıkartılmış yemyeşil bir lokasyonda bir müstakil ev ilanı. Açık alan metrekaresi 500 metrekare olarak girilmiş 3+1 bir müstakil ev. Bu evin dışarıdan görüntüsü böyle, fakat evin içinden görsellere yer vermemişler ilanda. Belki yakın olanlar mevkiye gidip görebilirler. Ama mevki oldukça güzel göründüğü için, güzel bir doğaya sahip olduğu için bu ilana da yer vermek istedim. Evin içini bilmiyoruz tabi. Fotoğraflara yer vermedikleri için de evde bir tadilat ihtiyacı söz konusudur diye düşünmekte fayda var. Evin çevresinden fotoğraflar böyle, geniş bir arsaya sahip. Bir tarafından da yol geçiyor. Bir kez daha şu güzel fotoğrafı görelim. Doğasıyla beraber ve detaylarına bakmaya başlayalım. İlan tarihi 31 Mayıs 2024. Açık alan metrekaresi 500 metrekare, evin net metrekaresi 85 metrekare olarak girilmiş 3+1 bir ev. Bina yaşı 31 ve üzeri, kat sayısı 2.
Isıtma soba, emlak ofisinden verilen bir ilan. Takasa uygun denmiş. Hızlıca açıklama kısmına bakıyorum. 590 metrekare arsa içinde iki katlı bahçeli ev denmiş. Evin 85 metrekare oturum alanı vardır. Altında 80 metrekare deposu vardır. Elektrik, su faaliyettedir. Ev köy okulunun hemen yanındadır gibi bilgilere yer verilmiş. Hemen harita üzerinden konumuna bakalım. Balıkesir Kepsut Yaylabaşı Mahallesi neredeymiş görelim. Harita üzerinde lokasyonu böyle gördüğünüz gibi Balıkesir'in kuzeydoğusunda kalıyor. Haritaya göre eve en yakın sağlık birimi yaklaşık 8 kilometre civarında. Kepsut merkeze 27 kilometre mesafe var. 100 metre mesafede ilkokul mevcut. Buradan denize gitmek isterseniz yaklaşık 80 kilometre mesafe mevcut. Ve son olarak emlak endeksine baktığımızda bu bölgedeki evlerin fiyatları son bir yılda %53 oranında artış göstermiş. Balıkesir Kepsut Yaylabaşı Mahallesi'nden 1.230.000 liraya satışa çıkartılmış bir müstakil ev. Evin içini göremedik, o yüzden fiyat performans açısından başarılı mı değil mi bu koşullarda değerlendirmek mümkün değil. Emlak ofisinden verilen bir ilan. İlan sahibinin telefon numarası 0546 461 65 26. Şimdi Balıkesir Havran'dayız. Havran Büyükdere Mahallesi'nden 1.200.000 liraya satışa çıkartılmış bahçeli bir müstakil ev ilanı. Hemen fotoğraflarına bakalım. Başlığında avlulu kerpiç ev denmiş. Küçük bir bahçesi mevcut. Fotoğraflarına beraber bakalım. Böyle bir bahçe var gördüğünüz gibi. Dışarıdan, sokağından görüntü de böyle. Bahçenin diğer tarafından farklı bir açıdan giriş kapısıyla beraber bir görüntü. Böyle bir terası da var gördüğünüz gibi. Mevki olarak güzel bir mevkiye benziyor. Yeşil de aynı zamanda. Evin içine geçtik. Evin içinde de tadilatlık herhangi bir durum yok gibi görünüyor paylaştıkları görsellere göre.
Tapuda da avlulu kerpiç ev olarak görünüyormuş. Toplam metrekaresi de 65 metrekare. Küçük bir alana sahip Balıkesir Havran'dan Büyükdere Mahallesi'nden bir müstakil ev. Oda sayısı 2+0, bina yaşı 26 ile 30 arası olarak girilmiş. İlan tarihi 29 Mayıs 2024. Eşyasız olarak satışa çıkartılmış. Emlak ofisinden verilen bir ilan, kullanım durumu boş denmiş. Açıklama kısmında Ören Plajı, Pelitköy, Zeytinli Plajı gibi önemli tatil beldelerine yakındır. Harran Devlet Hastanesi'ne 3,5 kilometre, Edremit Devlet Hastanesi'ne 6,5 kilometre, Balıkesir merkeze 80 kilometredir gibi bilgilere yer verilmiş. Biz de hemen harita üzerinden konumuna bakalım. Gördüğünüz gibi sahile yakın bir lokasyonda görünüyor. Eve 640 metre mesafede oldukça yakın bir aile sağlığı merkezi var. Harran Devlet Hastanesi 3,5 kilometre mesafede, 500 metre mesafede ortaokul, yaklaşık 1,5 kilometre mesafede ilkokul var. Buradan denize mesafede yaklaşık 12 kilometre mesafede görünüyor. Son olarak emlak endeksine baktığımızda bu bölgedeki evlerin fiyatları son bir yılda %60 oranında artış göstermiş. Balıkesir Havran Büyükdere Mahallesi'nden 1 milyon 200 bin liraya küçük bir alana sahip bahçeli bir müstakil ev. Aynı zamanda terası da var. Denize de yaklaşık 12 kilometre civarında mesafesi mevcut. Emlak ofisinden verilen bir ilan demiştim. İlanla ilgilenenler için ilan sahibinin telefon numarası 0553 620 57 61. Şimdi İzmir'e gidiyoruz. İzmir Beydağ Adaküre Mahallesi'nden satılık köy evi acil denmiş ilanın başlığında 1 milyon 250 bin lira satış fiyatı, 255 metrekare alan içinde 2+1 bir müstakil ev. Fotoğraflarına beraber bakalım. Oda sayısı da 2+1'miş. Yeşil bir konumda yine. En önemli kriterlerimizden biri bu biliyorsunuz. Yeşil bir doğaya sahip olması. Evin içinden görsellere geçtik. Penceresinden böyle bir manzaraya sahip. Evin içi iyi durumda görünüyor. Herhangi bir masraf ihtiyacı söz konusu değil gibi paylaştıkları fotoğraflara göre. Evet, buradan bu fotoğraftan yeşil manzarayı daha net görebiliyoruz. Oldukça güzel bir görüntü. Bahçesinin içinde böyle ayrı bir yapı daha var. Belki depo olarak kullanılabilecek bir yapı.
Ve böyle bir güzel yaşam alanı da mevcut. Evet, fotoğraflar böyle, detaylarına bakmaya devam edelim. İlan tarihi 1 Haziran 2024, 255 metrekare alan içinde 90 metrekarelik 2+1 bir yapı, 1 milyon 250 bin lira satış fiyatı, kullanım durumu mülk sahibi şu anda kullanıyormuş. Emlak ofisinden verilen bir ilan, ısıtma sobayla sağlanıyormuş. Açıklama kısmında 2+1 müştemilatlı, depolu, doğa içerisinde bakımlı denmiş. Hemen bakalım İzmir Beydağ Adaküre Mahallesi neredeymiş? Harita üzerinden konumunu görelim. Beydağ, İzmir'in güneydoğusunda kalan bir yer. İzmir'den çok, İzmir merkezden çok Aydın'a, Aydın merkeze daha yakın bir konum. Evin olduğu yerde en yakın sağlık birimi yaklaşık 2 kilometre mesafede görünüyor. Beydağ merkeze 1,5 kilometrelik bir mesafe var. 250 metre mesafede bir ilkokul mevcut ve buradan denize gitmek isterseniz Kuşadası civarına 85 kilometrelik bir mesafe var. Son olarak emlak endeksine baktığımızda bu bölgedeki evlerin fiyatları son bir yılda %43 oranında artış göstermiş. İzmir Beydağ Adaküre Mahallesi'nden 1 milyon 250 bin liraya bir müstakil ev. Tabi biliyorsunuz bir şeye ilgi, rağbet ne kadar fazla olursa fiyatlar da o yönde artıyor. İzmir'in, Aydın'ın, Muğla'nın köylerine, kırsal noktalarına son yıllarda ilgi bir hayli arttı biliyorsunuz ve bu ortaya çıkan ilgiyle beraber fiyatlar da aynı şekilde artış gösterdi. Ama uzun süre ilana çıkıp satılamayan ilanlar da aylardır mevcut. Buna rağmen çoğu ilan sahibi fiyatlarda bir indirime gitmiyor. Aylarca ilanda tutmaya devam ediyorlar. Evet, emlak ofisinden verilen bir ilan demiştim. İlgilenenler için ilan sahibinin telefon numarası 0532 591 23 48. Şimdi Burdur'a gidiyoruz. Burdur Çeltikçi Kuzköy'den 1 milyon 390 bin liraya satışa çıkartılmış bir müstakil ev. 379 metrekare alan içinde 2+1 bir yapı. Fotoğraflarına beraber bakalım. Yine tabii ki yeşil bir konumda gördüğünüz gibi. Etrafı tamamen ağaçlarla çevrili bir köy. Burdur Kuzköy'müş burası. Oldukça güzel görünen bir yer. Belki gidenler biliyordur. Tapuda kargir ev ve bahçe olarak kayıtlıymış ve tapu alanı da 379 metrekare olarak görünüyormuş. Ve evin içine geçtik. Mutfağından bir görüntü. Ayrı bir mutfağa sahip olduğunu gördük. Eski bir yapı.
Evin içinde kendi standartlarınıza göre belki modernleştirme çalışmalarına ihtiyaç duyabilirsiniz ama genel itibariyle halihazırda yaşanabilecek bir yer gibi görünüyor. Evin girişini ve önündeki o geniş verandayı görüyoruz. Yeşil bir doğaya karşı. Evet, o alandan bir fotoğraf. Yemyeşil bir doğaya karşı vakit geçirilebilecek böyle bir güzel alanı mevcut. Evet, fotoğrafları gördük. Detaylarına bakmaya devam edelim. 1 milyon 390 bin lira satış fiyatı demiştim. Burdur Çeltikçi Kuzköy'den. İlan tarihi 4 Haziran 2024. 379 metrekare alan içinde 2+1 90 metrekarelik bir yapı. Kat sayısı 2 denmiş, ısıtma soba, mülk sahibi kullanıyormuş şu anda. Emlak ofisinden verilen bir ilan. Hızlıca açıklama kısmına bakıyorum. Müstakil tapulu olup tapuda şerh, hisse gibi durumlar yoktur. Arsanın iki cephesinde de resmi yolu vardır denmiş. 2 oda, bir salon, ayrı mutfak, banyo, tuvalet ve teras vardır. Alt katı bodrummuş. Aktif olarak elektrik ve su aboneliği de mevcutmuş bu arada. Hemen harita üzerinden konumuna da bakalım. Lokasyonu böyle gördüğünüz gibi. Antalya'ya mesafesine de bakacağız birazdan. Evin olduğu yere en yakın sağlık birimi yaklaşık 4 kilometre mesafede görünüyor haritaya göre. Yani Çeltikçi merkeze gitmek gerekiyor. Yine eğitim kurumları için de Çeltikçi merkeze gitmek gerekiyor. Yaklaşık 4 kilometre mesafeden başlıyor okullar. Buradan Antalya'ya mesafe ise yaklaşık 75 kilometre civarında görünüyor. Son olarak emlak endeksine baktığımızda bu bölgedeki evlerin fiyatları son bir yılda %63 oranında artış göstermiş. Burdur, Çeltikçi, Kuzköy'den yemyeşil bir doğa içinde bir müstakil ev 1 milyon 390 bin lira satış fiyatı. Emlak ofisinden verilen bir ilan demiştim. İlgilenenler için ilan sahibinin telefon numarası 0545 375 17 07. Bu arada genel itibariyle bütçesi düşük olan izleyicilerimin izlediğini biliyorum. Ama tabii ki düşük fiyatlı 1 milyon liranın altındaki yerlerin de ne durumda olduğunu daha önceki yayınlarımızda da gördük. Genelde ciddi bir şekilde tadilata ya da yıkılmaya ihtiyacı olan yerler oluyor. O yüzden ister istemez fiyat olarak biraz daha yukarılara çıkmak gerekiyor. Tabii ki her izleyicimin bütçesi farklı olabilir. Ben de bu şekilde farklı farklı ilanlara yer vermeye çalışıyorum. Evet, bugün de sizin için seçmiş olduğum ilanlar böyleydi. Sizin de videonun altına görüşlerinizi, yorumlarınızı bekliyorum. Videoyu kapatırken her zaman olduğu gibi temennimiz aynı. Umarım bir gün hayalinizdeki yere kavuşursunuz. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.